Kültürel mücadele, tarım sürecinde zararlı canlıların meydana gelmesini önleyecek üretim sistemlerinin kullanıldığı tarımsal mücadele yöntemleridir. Tarla yeri ve tohum seçimi, ekim dikim zamanı ve şekli, besleme, bakım, hasat ve saklama şartlarının en az zararlı ve hastalık oluşacak şekilde ayarlanmasıdır. İnsan sağlığında koruyucu hekimlik yöntemine benzemektedir. Tarımsal mücadele yöntemleri içerisindeki en düşük maliyetli yöntemdir. Kültürel yöntemlerle hastalık, zararlı ve yabancı otların zararlarının engellenmesini amaçlar. Bu yöntem, dayanıklı tür ve çeşit kullanımı, münavebe, ekim ve hasat dönemlerinin seçimi, sağlıklı fide ve tohum kullanımı, gençleştirme, budama, değişik toprak işleme, sıra aralarının belirlenmesi gibi önlemleri kapsamaktadır. Tarımın tarihi gelişim seyri içinde bitki koruma süreçleri zamanla değişmiştir. Belli başlı zirai mücadele yöntemleri şunlardır. Kültürel mücadele, biyolojik mücadele, biyoteknik mücadele, kimyasal mücadele ve fiziksel mücadeledir. Bu yöntemler ayrı ayrı kullanılabilecekleri gibi, entegre mücadele adı altında birlikte de kullanılabilirler. Entegre, bütünleşik mücadele yapılırken, kültürel, biyolojik ve biyoteknik yöntemlere öncelik verilir. Kullanılmak istenen kimyasal mücadele yöntemi de bu işleyiş sistemine dahil edilmelidir. Ancak unutulmamalıdır ki kimyasal mücadele en son başvurulacak yöntemdir. Kültürel mücadele insan sağlığı ve çevre üzerinde en az tehdit oluşturan bitki koruma yöntemidir.